Yönetmeliği e, bir yönetmelik değil bir kanun olmalı. Değişiklikleri buna göre yapmalıyız. Genel e, yorumu oldu. E, aslında biz USAŞ'ın yeni döneminde e, bu yönetmeliği de değiştirmek, bu yönetmeliğin değiştirilmesini bekliyoruz. E, peki bu önemli değişiklikler neler olacak? Birazcık sizlere bunlardan bahsedeyim. Düzeltme sayesinde de mevzuat arasındaki mevzuatlar arasındaki farklılıkları gidermeyi hedefliyoruz. Health Türkiye portalına zor, e, katılım zorunlu hale gelecek. Yani bir sağlık turizmi faaliyeti
Aslında bir kısım için iyi ama bir kısım için kötü bir durum aslında gözüküyor. Yani sağlığınız bozuluyor ve aslında bir yerden bir yere gidiyorsunuz gibi bir şeyiniz var idi. Bu ilk kavram iki binli yılların başında konuştuğumuzda. Ama bugün artık bu işin ötesine geçti. Tedavinin yerini başka şeyler de almaya başladı. Artık konuştuğumuz kavramın adı sağlıklı yaşam ekonomisi ve bu anlamda baktığımız zaman da dünyadaki küresel ekonomik çıktının yüzde beş nokta biri son rakamlarla bu ekonomiye ait. Peki bu ekonominin içerisinde neler var derseniz, kişisel güzellik ve bakım, ki bugün Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden bir tanesi Hayati Hocam içerisinde dokuz yüz elli beş milyar dolarlık bir rakamdan bahsediliyor. Kilo verme, obezite vesaire gibi rakamlara baktığınız zaman dokuz yüz kırk altı milyar dolar, fiziksel aktivite dediğiniz yedi yüz otuz sekiz milyar dolar, kaplıca dediğimiz ki havza bizim içerimizde altmış sekiz milyar dolar, wellness gayrimenkul ki işin başka bir boyutuna baktığınız zaman da iki yüz yetmiş beş milyar dolar gibi bir rakamdan bahsediliyor. Peki dünyada sağlık ekonomisinde bu işin en önemli coğrafyası neresidir diye baktığımızda Asya Pasifik ülkeleri olduğunu görüyoruz ki bu söyleyeceğim rakamlar milyar dolarlar civarında, bir buçuk, bin beş yüz daha doğrusu yani bir trilyon dolar civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Kuzey Amerika bin üç yüz on, Avrupa'da bin yüz kırk birde. Peki baktığınız zaman bu işte hangi sektörler öne çıkıyor diye baktığınız zaman kardiyoloji, kalp cerrahi, diş, organ nakli gibi kozmetik cerrahi dediğimiz birçok şey bunun içerisinde. Gururla söylüyorum ki on dokuz Mayıs Üniversitesi de bu söylediğimiz öne çıkan unsurların tamamında söz sahibi olabilecek bir kadroya sahip. Ee, Türkiye açısından baktığınız zaman Türkiye'de sağlık hakikaten çok önemli bir noktada.
Dünyadaki yapıya baktığınız zaman yüz milyar dolarlık bir pasta söz konusu. Peki yani sağlık turizmi, yani genel amacı nedir? İnsanlar bir, istedikleri sağlığa erişmede problem yaşıyorlardır. İki, maddi olarak bu problem devam ediyordur. Yani bir kalite problemi var, ikincisi ekonomik bir problem var ki insanlar A noktasından B noktasına sağlıkla ilgili bir çözüm bulmak için hareket ediyorlar ve dünyadaki şu andaki bir bütçe yaklaşık olarak yüz yirmi, yüz milyar dolarlık bir yapı var.
Peki bu perspektif olarak baktığınız zaman iki bin yirmi sekiz, yani bir, bir üç yıl içerisinde bu değerin yüz otuz milyar doları bulması bekleniyor. Bu dünyadaki perspektif. Dünyadaki perspektif içerisinde ülkemiz işte ilk onda, ilk beşte büyüklüklere baktığınız zaman, Türkiye'deki yapıya baktığınızda yaklaşık olarak iki bin yirmi üç yılında bir buçuk milyon sağlık turizmi turisti ülkemize gelirken iki bin yirmi dört yılında yaklaşık olarak bu değer iki milyon turiste, e, ulaşmış durumda. Toplam ciroya baktığınız zaman da üç milyar doların üzerinde bir ciro. Yani temel büyüklüğe baktığınız zaman yüz milyar dolar, biz orada sadece yüzde üçlük bir kısmı alıyoruz Türkiye olarak.
En çok nelerle karşılaşıyoruz? Hasta hakları noktasında o problemler olabiliyor. Sorumluluk sigortası ile ilgili tereddütler oluyor ve tercüman sorunu. Hemen bunlardan kolay olanı söyleyeyim. Sorumluluk
Şu anda aldığım notlarla. E, teşekkür ediyoruz Hayat Hocam, çok sağ olun. E, bir değerlendirme yapmak ister mi Süleyman Bey? O zaman çok kısa bir değerlendirme yapalım.